Evet. Başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'ün yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Acil yayınla birlikteyiz dostlar. Bitcoin an itibariyle otuz sekiz binin altına bir kapama yaptı. Herkes kırk iki bin dolarları beklerken bir saatlik ve dört saatlik serüvende otuz yedi üç yüz yirmi birin tam altında duruyoruz. bir saatlikte otuz yedi üç yüz yirmi biri direnç olarak denedi, yukarı doğru kıramadı. Kıramadığı gibi de hacim hemen aşağıya düştü. kırk iki milyar dolara kadar bir hacime yükselmiştik. An itibariyle otuz dokuz sekiz yüzlere kadar bir gerileme geldi hacimde de. Satışlar an itibariyle alımla karşılaşıyor. Yani satış baskısı olduğu gibi alım da devam etmekte. Kısa vadede kar etmek için güzel bir fırsat gibi duruyor. Buralardan az bir şey de olsa Bitcoin'lere ekleme yaptık. Hatta yeni alım yaptık. Ekleme dediği çünkü biz satmıştık. Ee, biz sekiz yüz dolar karla Bitcoin'leri satmıştık. Daha sonra almamıştık. Bu düşüş bizim alım fırsatımız oldu. Peki düşüşün gerekçesi nedir? Neden bu kadar büyük bir düşüş yaşadık? Hemen haberlere dönelim. A B D yeni faiz kararı açıkladı. Dün Powell ortada hiçbir şey yokken gayet e, bullish ve güzel açıklamalar yaparken bugün Powell bambaşka bir kararla çıktı karşımıza. Fed dedi ki ben bir faiz eklemesi yapacağım. A B D yeni faiz kararı açıkladı. Geçtiğimiz saatlerde yeni bir faiz kararı açıklandı. A B D'de on ve otuz yıllık tahvillerin faizlerinde on baz puanlık bir artış gerçekleştirmesini duyurması piyasada paniğe neden oldu dostlar. Dün akşam Powell tam istediğimiz konuşmaları yapmıştı. Ne değişti? Ne değişmiş olabilir piyasada? Neden böyle bir karara gidildi ki? Dün e, bir muhabir de Powell'a şöyle bir soru da sordu. Canlı yayında beraber de dinledik. Dedi ki şahin bir görüntüde bulunacak mısınız? Yani piyasanın gidişatına göre erken faiz kararları almayı düşünüyor musunuz dedi. Powell ise hayır, şahin bir görüntüde bulunmayacağız. yüzde elli baz yeterlidir şimdilik. Biz politikamızı uygulamaya devam edeceğiz dedi. Üzerinden yirmi dört saat geçmeden Fed'den faiz kararı geldi. Ve bu faiz kararının ardından Bitcoin otuz yedi binlere kadar geriledi. otuz yedi binde tutunmaya çalışırken ikinci darbe geldi. I M F kripto paralarla ilgili bir açıklama yaptı. Bir tokat da o vurdu bize. Bu tokat aslında ee, biraz da El Salvador'dan sonra Afrika Kalkınma Bankası'na vurulmuş bir tokattı. Dostlar, Biliyorsunuz Afrika Cumhuriyeti Bitcoin'i yasal ihale olarak benimsemişti. I M F'de El Salvador'a yaptığı tehditin biraz daha farklısını Orta Afrika Cumhuriyeti'ne yaptı dostlar. Orta Afrika Cumhuriyeti dahil olmak üzere altı ülke tarafından kullanılan ortak bir para birimini yöneten Bölgesel Merkez Bankası'na danışılmadan alındı diye bir uyarıda bulundu I M F ve sert tepkiler verdi. Bu sert tepkilerle birlikte de Bitcoin'i birazcık daha aşağıya baskıladılar. An itibariyle otuz altı bin sekiz yüz altmış dolar civarlarında geziniyoruz. otuz altı bin beş yüz dolar altı bizim için büyük bir uçurum. Onu söyleyeyim. otuz altı bin beş yüz doların altına kapatırsa yirmi sekiz bin dolar kapısı açılıyor. Ve yirmi sekiz bin dolara gidecek olan bu yolculuğumuzun önünde ilk başta kanal yapımız var. Kanal yapısından kopmama serüvenini birlikte izleyeceğiz. Burada kanal yapısı ortalama olarak otuz dört bin sekiz yüz elli bandına denk geliyor. otuz dört bin sekiz yüz elliyi kaybetmediği sürece Bitcoin buralardan tekrar dönüş yapabilecek potansiyeli kendinde bulacaktır. Ama buralardan dönüş yapamadığı takdirde otuz üç bin üç yüz kırk ve akabinde de yirmi sekiz bin dört yüz altmış yedi Bitcoin için artık yeni pencereler olacak. Burada kritik bölge otuz altı bin beş yüzden geçiyor. İşlem açmaktan biraz daha çekinin. Biraz daha sağlamcı olmaya çalışın. Çünkü dört saatlikte hala da düşüşün sinyalleri devam ediyor. Hala daha düşüşün devamı var. Bu da bizi aşağıda sert bir şekilde otuz dört bin sekiz yüz dolarlar, otuz dört bin yedi yüz elli dolarların destek denemesinin oluşabileceği anlamına geliyor dostlar. Son dönemde bir saatlikte takip ediyorum Bitcoin'i. Bir saatlikte e, dokuz dakikamız var. dokuz kapanışı olacak. Saat on ve on bir kapanışından sonra bir saatlikte bir otuz sekiz bin denemesi bekliyorum. Bitcoin tarafında bu denemeyi beklediğim için bir Bitcoin alımı gerçekleştirdim. Biraz da Ethereum aldım. Riski aldım diyebilirim. Biraz korkuyu ve riski satın aldım diyebilirim. E, tabii ki de kaybetme oranım çok çok yüksektir. bin dolara kadar gözüm kapalı kaybedebilirim. Çünkü son süreçte sekiz yüz dolar kazanmıştık bu tarafta Bitcoin başına. O yüzden bin dolara kadar e, göz ardı edebilirim. Bu da benim e, aldığım bir risk olarak değerlendirebiliriz. Oradan sonra tekrar dip denerse satış yapıp dipten bir kere daha almayı denerim. Ama bir saatlikte gördüğüm tabloda Bitcoin'de sekiz dakika sonraki kapanışın ardından ufak bir geri dönüş sinyali bekliyorum ben. E, veyahut da on veya on bir kapanışı da dahil olmak üzere azıcık bir otuz sekiz bin denemesi başarabilirsek otuz sekizin üstünde kapamayı bir kere daha yirmi günlük M A denemesi kendi tarafımca bekliyorum ama hala da tekrar tekrar söylüyorum, çok riskli bir süreçten geçiyoruz an itibariyle. Tek bir güzel haber geldi piyasaya, bir tane o da S E C'den geldi dostlar. S E C, e, V A X R X B T O Bitcoin vadeli işlemler fonunun E T F başvurusunu onayladığını duyurdu. E T F'i onayladı. Yine vadeli de onayladı. Spot'ta onaylamadı ama olsun. Bu da bir şeydir. E, vadeli de onaylanan bunun E T F'in kriptolara dönüşü nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. E, bu haberi de gördüğüm için biraz daha kriptoda kısa vadede ufak bir toparlanma bekliyorum. Toparlanmayı beklediğim için de otuz yedi binlerden birazcık Bitcoin maliyetlendim. E, kısa bir yükselişte akabinde kar satışına gitmeyi planlıyorum. Yani benim planladığım şey buradan gideceğiz. Tekrar kırk bir kırk iki olacağız, kırkı deneyeceğiz gibi bir şey değil de birazcık daha kısa vadede otuz sekiz üstü kapamalar görürsek yukarıda bir yerde karı gene realize edip Bitcoin'in düşeceği en dibi aramaya geçeceğim. E, kısa vade trade işlemi açtım diyebiliriz. Luna Vakfı da stabil coin rezervi için bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin satın aldı. Bu düşüşte dostlar e, Terra Vakfı biraz zararda, aldığı yerler yüksekler, kırk beşlerde toplamaya başlamıştı Terra. An itibariyle zararı birazcık olsun minimalize edebilmek adına diplerden toplamaya geçti. Bunun, buna da şöyle bir kılıf uydurdu. Dedi ki stabil coin rezervi için alıyorum. bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin satın aldı. Bu da ikinci güzel haber. Tabii piyasanın dönmesi için yeterli haberler mi? Hala da değil. Satış baskısı devam ediyor. Yakından takip ettiğim şey yirmi dört saatlik hacim. Tekrar kırk milyar dolarlara doğru yükselen bir yirmi dört saatlik hacim var. kırk dört kırk beş milyar dolar seviyelerini atmayı başarabilirsek Bitcoin otuz sekiz üzerine tekrar çıkmayı deneyecektir muhtemelen. kırk bir milyar dolara gelmiştik ki I M F'in haberiyle bir kere daha bizi otuz altılara kadar çökerttiler yirmi dört saatlikte. Orada da bir panik satışı geldi. Ama I M F, I M F haberinin otuz dört bin beş yüz otuz dört bin yedi yüz denemesini getirmeyeceğini anlayan kısa yatırımcılar, kısa vade yatırımcılar benim gibi tekrar Bitcoin maliyetlenmeye karar verdiler. Ben de otuz yediden maliyetlendim. Bakalım yukarı doğru atabilirsek aradan bir bin dolar, iki bin dolar gibi bir karla tekrar piyasayı dışarıdan izlemeye çekilmek için hazır ol da bekliyorum. Ethereum'ları da aldım. Ethereum'larda da beklemeyin, biteyim. Bitcoin'in yükselişiyle birlikte onları da Bitcoin'i satacağım yerden satmaya hazırlanıyorum. Bu, e, satış grafiğini oluşturabilmek için de bir saatlik tabloyu takip ediyorum. Bilginiz olsun dostlar. Kısa vadede trade'de olduğum için. Bitcoin'de tekrar ve tekrar dile getireceğim şey, videoyu kapatmadan önce beklediğimiz yerler. S E C'in bize attığı tokat, pardon Fed'in bize attığı tokat. Bu tokadın bize maliyeti otuz dört bin sekiz yüz denemesi olabilir. Bu yüzden dikkatli olun, temkinli davranın. Bazı altcoin'lerde tekrar zarara geçtik mi? A V'yi yüz kırktan almıştık, hala yüz kırktayız. Luna'yı yetmiş yediden almıştık, seksendeyiz. Dogecoin'i on iki doksan beşten almıştık, on iki seksen beşteyiz ki çok güzel yükseliyordu o da. C R V'yi iki yüz elliden aldık, hala kârdayız. AVAX tarafında biraz yıprattılar bizi, altmış dört altmıştan almıştık, <laughs> elli sekizlere düştü. Cardano tarafında da büyük bir karı realize edemedik. seksen bir elliden almıştık. doksana kadar gelmişti, piyasa dönüyordu. Fed bu tokadı vurmasaydı, e, şimdi seksen bir elliden aldığımız adalarda yetmiş sekiz elli dört civarlarında. Peki yapacağım hamle ne? Şöyle bir hamle yapacağım dostlar. otuz dört bin sekiz yüz elli civarında bulunan desteği denemeye giderse Bitcoin, Biliyorsunuz ki bizler birinci kademeleri yüzde otuz cash ile alıyoruz. yüzde otuz cash ile içerideyiz. İkinci kademeleri yüzde elli alıyoruz. Ben ikinci kademe denemesi burada gerçekleşirse paritelere yüzde elli cash ile bir kere daha alımda bulunacağım. Akabinde bunun altında bir kapama gelirse bütün zararı kabul edip piyasadan ayrılacağım. Gelmez ise buradan dönüşten çok büyük bir para kaldırmayı planlıyorum. Benim yol haritam bu. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. yüzde yirmi de cash bırakacağım elimde her zaman olduğu gibi farklı paritelerdeki trade imkanlarını değerlendirebilmek adına. Şimdilik yol haritam bu. Anlatacaklarım bu kadar. Panik yapmamaya çalışın. Biraz daha sakin olmaya çalışın dostlar. Ee, Fed'in bu attığı tokatın silkelemesini bir şekilde üzerimizden atacağımızı düşünüyorum. Beni burada tedirgin eden senaryolardan bir tanesi dolar endeksinin gene yüz üç nokta yedi yüzün üstüne gelmesi oldu. Tabi gelen açıklamalarla birlikte Amerikan hisselerinde sert bir çöküşken on yıllık tahvillerde sert bir artış geldi. üç nokta yüz ikilere geldi on yıllık tahviller. Bunların hepsi dört saatlikte çok ciddi şişmelere geldi. Bir kar realizasyonu buralarda da gerçekleşmek zorunda. Kırmızı mumlar görmek zorundayız. Bu kırmızı mumlar da benim Bitcoin'de kısa vadede beklediğim karı bana verecek. Bu yüzden işlem açtım. on yıllık tahvillerin yanı sıra bu hamlenin üzerinden Amerikan hisselerindeki çöküşün bilançosu tekrar otuz üç bin iki yüz seksen dört altına Dow Jones, Nasdaq verileri on iki dokuz yüz otuzdaki büyük desteği gene kaybetti. Ve S and P tarafında bir kere daha dört bin yüz otuz dokuz desteğini savunmaya çalışıyoruz. Dün Fed'den sonra dönen bütün Amerikan hisseleri bugün Fed'in yaptığı bu anlamsız, anlam verilemeyen kararla büyük dipler yaşadı. Birçok yatırımcıyı patlattılar, onu söyleyeyim. Yani küçük yatırımcılardan ziyade bir kere bir long pozisyonları açan birçok kaldıraççı işlemciyi likidite ettiler piyasadan. İki, Amerikan hisseleri üzerinde yatırım yapan ve Fed'in açıklamasından sonra yap-, yatırımlarında karar verip içeriye giren milyar dolarları yöneten fon şirketlerinde patlattılar bu hamleyle birlikte. Ortalığı çok karıştırdılar. Demem o ki muhtemelen önümüzdeki sene Powell'ı görmeyeceğiz. Yani bir sonraki dönemde başkanlık yapmayacak gibi gözüküyor. Muhtemelen bu olaydan sonra koltuğu artık sallandı. Kimden ne emir geldi? Ne karar verdiler? Neden böyle bir harekete geçtiler? Dünkü konuşmadan sonra ne değişmiş olabilir ki A B D yeni bir faiz kararıyla yirmi dört saat bile geçmeden tekrar gündeme geldi? Emin olun alt tarafını biz de bilmiyoruz. Arka mutfakta neler dönüyor biz de bilmiyoruz ama hepsi muhakkak gün yüzüne çıkacaktır. Şimdilik sakin olunması gereken, beklenmesi gereken ve tam zamanlı doğru nokta atışlarla piyasada işlem açması gereken zamandasınız. Onu da söyleyeyim. Kararlarınızı verirken acele etmeyin. Teknikte ve temelde bütün analizlerden doğru Ve emin olduğunuzu anladığınız an işlem açmaya yönelin ve açtığınız işlemleri stopsuz kesinlikle bırakmayın. Stop bu süreçte sizi hayatta tutacak olan, paranızın erimesini engelleyecek olan tek, bu piyasadaki tek ve en güvenilir sistemdir. Onu söyleyeyim, muhakkak stoplu kalmaya özen gösterin dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenerek kanala ve bana destek olabilirsiniz. Videonun altına güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın yirmi bir sıfırda kendi saatimizde yayında olacağız. Ee, hoşça kalın. Ani bir şey olursa yine canlı yayına acil yayın olarak gireriz. Veyahut da yine böyle bir video paylaşabilirim. Bu tarz videoların gelmesini ve devamını istiyorsanız da videonu beğenmeyi lütfen unutmayın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.